Bilimin kanatlarına binip keşfe çıkmaya hazır mısın? Tıpkı bu baykuşun uçarken etrafını dikkatle gözlemleyerek ineceği yeri seçmesi gibi bilimsel yöntem de gözlem ve veri toplamayla başlar. Şimdi gel bilimsel yöntem basamaklarını ve detaylarını birlikte keşfedelim. 14. gündeyiz, kitabımızı açıyoruz. İçindekiler kısmını açtığımda bugün anlatacağım konunun kitabımda sayfa 58'de yer aldığını görüyorum ve aynı zamanda TYT Biyoloji'nin ikinci ünitesini de bitirdiğimizi görüyorum. Seni tebrik etmek istiyorum ve bugün anlatacağım için hemen kamp yolumu boyuyorum ve unutmadan da ödevlerini kontrol ediyorum. Hem konu anlatımlı kitabımızdan hem de soru bankamızdan ödevlerin vardı. Onları yaptığını düşünüyorum ve hemen konu anlatımıma geçiyorum. Şimdi bu video ile birlikte TYT Biyoloji'nin ikinci ünitesini de bitirmiş oluyoruz. Tebrik ediyorum. Seni kutlamak istiyorum. Şu ana kadar öğrendiğimiz konular gerçekten çok önemliydi. Çok fazla bilgi yüklemesi yaptık biliyorum ama temel oluşturmak adına bu konular çok önemliydi. Biyolojinin diğer konuları için bu konuların en sağlam bir şekilde öğrenilmesi gerektiğini özellikle belirtmek istiyorum. Ve hemen bilimsel yöntem ne demek ondan bahsedeyim. Şimdi bilimsel bir bilgiye ulaşabilmek için geliştirilen sistemli çalışmaların bütününe biz bilimsel yöntem adını vermiş oluyoruz. Bilimsel bir bilgiye ulaşabilmek için bilim insanları böyle bilimsel yöntem basamaklarını kullanmışlar ve bir yol haritası edinmişler aslında kendilerine. Bu yol haritasına göre de bilimsel bir bilgiyi elde etmişler. Aslında bunu niye böyle yapmışlar diye düşünecek olursak. Yani bir bilim insanı ben bunu söyledim bu doğrudur dememiş. Onu genel geçer kurallara göre araştırmış, incelemiş, test etmiş, deneyler yapmış bir sürü. Onun sonucunda bir veri elde etmiş ve bu bilgiyi herkese ilan etmiş. İşte bilimsel veriler bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Yani buradaki yol haritası bu nedenle çok çok önemli. Çünkü bilim insanlarının kullandığı yol haritası bütün insanlık için geçerli olan şeylerden ibaret olduğu için bu nedenle herkesin mantığına yatıyor ve herkes bunu doğru bir şekilde kabul etmiş oluyor. O nedenle burada biz bilimsel çalışma basamaklarını sırasıyla öğreneceğiz ve bunları sırasıyla öğrenmemiz de soruyu yapmak için yeterli olacak. Çünkü burada şey aslında bize karışık olarak bilimsel yöntem basamaklarını verip doğru sıralamayı senin yapmanı isteyebiliyor. O nedenle bu sıralamayı doğru bir şekilde bilmeni istiyorum. Sıralamaya geçmeden önce bir de şunu söylemek istiyorum. Bilimsel bilgi değişiklik gösterebilir. Hocam nasıl değişiklik gösterir? Hani herkes için aynıydı diyebilirsin. Teknolojinin gelişmesine bağlı olarak, böyle yeni türlerin oluşmasına da bağlı olarak böyle bilimsel bilgiler değişiklik gösterebilir. Hatta ben sana canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılmasına giriş yaptığım kısımda orada ilk olarak böyle yapay sınıflandırma, doğal sınıflandırmadan bahsedeceğim. Yani ilk olarak biz şöyle sınıflandırıyorduk ama teknolojinin gelişmesine bağlı olarak, yeni türlerin oluşmasına bağlı olarak da şu sınıflandırmayı kullanıyoruz diye sana ifade etmiş olacağım. O nedenle önceden buydu ama şimdi bu dediğim şey var ya, işte bu bilimin değişebildiğini, gelişebildiğini bize göstermiş oluyor. Bunu da ifade etmiş olayım. Şimdi sırasıyla bilimsel yöntem basamaklarına bakalım.
İlk olarak ben gözlem yapacağım. Bakacağım etrafıma. Baktıktan sonra veriler elde edeceğim. Yani gözlemim sonucunda birçok veri elde edeceğim ve bu verileri toplamış olacağım. Gözlem yaparken nitel ve nicel gözlemden bahsetmiş olacağım. Nitel gözlem ya da nicel gözlemi daha detaylı bir şekilde anlatacağım ama yani duyu organlarımla da gözlem yapabilirim. Yani mesela hava sıcak, hava soğuk gibi, boyu uzun, boyu kısa gibi şeyler, işte bunlar duyu organlarımla yaptığım gözlemler olmuş oluyor. Bunun dışında ölçme aletlerini kullanarak da biz gözlem yapmış olacağız. İşte bu nedenle de nitel ve nicel gözlemi burada söylemiş oluyorum. Biraz sonra detaylı bir şekilde sana açıklamış olacağım. Gözlem yaptım, verileri topladım. Bunlara uygun olarak da bir problemi tespit etmiş olacağım. Bu problemi tespit ettikten sonra ben bu probleme uygun olarak ve edindiğim bilgilere, verilere, gözlemlere dayanarak da işte burada hipotez kuracağım. Bu hipotez dediğim şey geçici bir çözüm yolu olmuş olacak. Niye geçici çözüm yolu diyorum? Çünkü ben bu bilimsel çalışma basamakları içerisinde ilerlerken bunun doğruluğunu test edeceğim. Eğer doğruysa devam edeceğim, doğru değilse tekrar bir hipotez kurmuş olacağım. O nedenle hipotezin sınanabilir, denenebilir olması çok çok önemli. Bunu söylemek istiyorum. Hipotezi kurduktan sonra hipoteze dayalı tahminler yapmış olacağım. Yani tahmin yaparken aslında cümlemiz eğer ile başlayacak, ise ile devam edecek, dır ile de bitmiş olacak. Bunu söylüyorum. Biraz sonra örnekle daha net aklında kalacak, hiç merak etme. Şimdi ben tahminlerimi yaptım ya. Tahmini yaptıktan sonra da bu tahminleri deneyeceğim. Nasıl? Kontrollü deneylerle. Kontrollü deneylerle bunları sınamış olacağım. Kontrollü deneylerde bir kontrol grubu oluyor, bir de deney grupları oluyor. Kontrol grubunda tüm değerler sabit tutulurken deney gruplarında bunlardan bir tanesi bir etmen değişiklik gösteriyor ve buna bağlı olarak da test edilme durumu gerçekleşmiş oluyor. İşte bu kontrollü deneylerimin sonucunda elde ettiğim veriler benim hipotezimi destekliyorsa yoluma devam ediyorum. Ama desteklemiyorsa işte tekrardan bir hipotez kurma aşamasına geri dönmüş oluyorum. Bu çok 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 önemli. Hemen şimdi diğer kısımdan devam ediyorum. Dedim ki hipotezimi destekliyorsa devam ediyorum yoluma dedim. Şimdi hipotezimi desteklediğini düşünelim, tamam mı? Yani benim verdiğim bir geçici çözüm yolu doğru diyelim ki. Bunun doğruluğunu ben elde ettiysem başka bilim insanları da bunu test ediyorlar. Benim yaptığım yöntemleri aynen sırayla bir şekilde yapıyorlar ve bakıyorlar. Doğru çıkıyorsa eğer onların yaptığı da, çünkü ben bir hata yapmış olabilirim. Onlar da eğer benim gibi doğru sonucu elde ediyorlarsa o zaman raporlama işlemi yapılıyor ve daha sonrasında da gerçek halini almış oluyor hipotezimiz. Tamam mı? Bunu bu şekilde söylemek istiyorum. Ama diyelim ki hipotezimiz böyle bizim yaptığımız kontrollü deneyler sonucunda artık doğru çıkmadı. Yani hipotezimizi destekleyecek bir şekilde biz sonucumuzu elde edemedik. O zaman ne yapmış olacağız? Tekrar bir hipotezi kurma aşamasına geri dönmüş olacağız. Bunu unutmamanı istiyorum. Tamam. Bu şekilde bu sıralamayı bilmeni istiyorum. Şuralardaki kısımları çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Buradan sonra, yani raporlamadan sonra gerçek halini aldığını bilmeni istiyorum. Şimdi burada ifade ettiğim her kelimeyi sana daha net bir şekilde anlatabilmek için gel şimdi burada tane tane gözünde canlandıracak şekilde anlatayım. Gözlem dediğimiz olay iki şekilde mi gerçekleşiyordu? Evet, nitel ve nicel gözlem olmak üzere. Nitel gözlem dediğimiz olay duyu organlarımızla yaptığımız bir gözlem çeşidi. O zaman ne yapıyoruz biz burada? Yani böyle bir herhangi bir şekilde herkes için aynı sonuçları elde etmek zorunda değiliz burada. Yani sana bana göre değişiklik gösterebilecek gözlemden bahsetmiş oluyoruz değil mi? Evet. Mesela ben bir ağaç görüyorum. Bu ağacın boyu uzun diyorum. Kime göre uzun, neye göre uzun? Bana göre uzun olabilir ama benden çok daha uzun, o ağaca göre daha uzun olan birine göre belki kısa gelir, değil mi? O nedenle burada gözlem yapıldığında, nitel gözlem yapıldığında sana bana göre değişiklik gösterdiğini unutmamanı istiyorum. Ya da ben diyorum ki hava çok sıcak diyorum. Yanımdaki arkadaşım diyor ki yo gayet normal diyor mesela, tamam mı? O nedenle bunları bu şekilde düşünebilirsin. Nicel gözleme gelecek olursak burada ölçme aletleri kullanarak yaptığımız bir gözlemden bahsetmiş oluyoruz. İşte bu nedenle sayısal ifadeler vardır burada ama sayısal ifadeler de her zaman yer verilmeyebilir. Ama burada ölçme aletlerinin kullanıldığına çok dikkat etmeni istiyorum. Yani buradan sana bana göre değişmeyen bir sonuç mu elde etmiş oluyoruz? Evet. Yani ben bir ağacı ölçtüğüm zaman diyorum ki sallıyorum o ağacın boyu 50 santim diyorum. Tamam mı? 50 santim dediğim zaman sen de ölçsen 50 santim ölçersin, ben de ölçsem 50 santim ölçerim. Yani hepimizce aynı. Ya da bunun dışında hava diyorum ki hava 35 santigrat derece. Sana göre de 35, bana göre de 35 yani. Sıcak soğuk girmiyorum, tamam mı? Burada santigrat derecelik bir değerden bahsetmiş olduğum için hepimizce aynı sonuçları elde etmiş oluyoruz. Hipotezin ne olduğunu bahsedecek olursam, hipotez dediğimiz aslında böyle net bir cümle olur burada. Hipotez kurduğumuz zaman net bir cümleden bahsederiz. Aslında bu probleme geçici bir çözüm yolu üretmiş olur. Doğru ya da yanlış olabilir mi? Olabilir. Çünkü zaten biz bu deneysel çalışmada bunun doğruluğunu ya da yanlışlığını test etmiş oluyoruz tahmin ve kontrollü deneylerimiz sayesinde, değil mi? İyi bir hipotezin oluşması için ne olması lazım diyecek olursak, kesinlikle ilk olarak söylemem gereken denenebilir ve sınanabilir olması çok önemli. Yani benim bunu test etmem lazım. Test etmezsem doğruluğunu ya da yanlışlığını nasıl anlayacağım, değil mi? O nedenle çok önemli. Probleme çözüm önerebilmeli mi? Evet. Yani o hani biz gözlem yaptık, veri topladık, sonra problem belirledik ya. Yani onlara uygun mu bir hipotez kurmalıyım? Kesinlikle öyle. Eldeki verilere uygun olmalı, denenebilir olmalı ve yeni tahminlere açık olmalı mı? Kesinlikle öyle. Çünkü eğer hipotezim yanlışsa ben tekrar bir hipotez kurduğum zaman ona uygun olarak tahmin yapacağım ve daha sonra tahminlerimi de kontrollü deneylerle inceleyeceğim. Bu nedenle bunlar çok çok önemli.
Tahmine gelecek olursak, tahmini biz neye göre yapıyorduk? Hipoteze göre yapıyorduk. Yani hipoteze göre oluşturduğumuz cümlelerdir bu. Cümlemiz peki nasıl başlıyordu? Eğer ile başlıyordu, ise ile devam ediyordu, dır ile de bitmiş oluyordu. Hemen bir örnek vererek sana bunu açıklamak istiyorum. Şimdi benim bir bitkim olsun, saksı bitkisi, tamam mı? Bu saksı bitkim ama çiçek açmasın, tamam mı? Burada ben hipotez kuracağım. Bitkimin çiçek açmama sebebi magnezyum eksikliğidir diyorum, atıyorum, tamam mı? Yani net bir cümle kuruyorum burada bak. Bitkimin çiçek açmama sebebi magnezyum eksikliğidir diyorum. O zaman ben bu hipoteze uygun olarak bir tahmin mi yapacağım? Evet. Bu tahminim eğer ile başlayıp ise ile devam edip dır ile mi bitmiş olacak? Evet. Hemen söyleyelim. Eğer bitkimin çiçek açmama sebebi magnezyum eksikliği ise bitkime magnezyum verdiğim zaman çiçek açmalıdır gibi bir cümle kurarsam işte hipoteze uygun olarak tahmin yapmış olurum. Daha sonra bu tahminimi kontrollü deneylerle sınayacağım mı? Evet. Bu nedenle de buradaki tahmin cümlemi daha net anlamış olduğunu düşünüyorum. Tamam mı? Bu şekilde. Hadi hem hipoteze örnek vermiş oldum hem tahmin cümlesi yapmış oldum. Şimdi gelelim kontrollü deneylere. Bir kontrol grubumuz oluyor, bir de deney gruplarımız oluyor. Deney gruplarında böyle bir etmen değiştirilirken kontrol grubunda her şey sabit tutuluyor ki ona bağlı olarak aslında biz inceleme ve test etme durumumuzu gerçekleştirmiş oluyoruz. Gel şimdi kontrollü deneyin tanımsal ifadesine birlikte bakalım. Bir olayı etkileyecek faktörlerden sadece birinin değiştirilip diğerlerinin sabit tutulmasıyla yapılan deneylere biz kontrollü deneyler adını vermiş oluyoruz. Bu deneyde bir bağımsız değişken oluyor, bir de bağımlı değişken olmuş oluyor. Bağımsız değişken dediğimiz deneyde etkisi araştırılan değişkene verdiğimiz isim. Bağımsız değişkene bağlı olarak da değişen değişken işte bağımlı değişken olmuş oluyor. Hocam aman ne dediniz? Zaten burası biraz karışık olduğu için buraları sorularda da karıştırabiliyorsun. Ama sen karıştırma diye şimdi sana örnekle ifade etmiş olacağım. Ben burada ışığın fotosentez hızına etkisini araştırayım mesela. Bir kontrol grubum var, bir de deney grubum var. Kontrol grubunda tüm değerler sabit tutuluyor. Bunlardan bir tanesi deney grubunda değiştiriliyor. Değiştirdiğim olay da ışık olmuş olsun burada. Mesela kırmızı ışığın fotosentez hızına etkisini araştırmış olayım. Burada işte kırmızı ışık bağımsız değişken olmuş oluyor. Çünkü bağımsız değişken neydi? Deneyde etkisi araştırılan değişken miydi? Kesinlikle öyle. O zaman ben kırmızı ışığı bağımsız değişken dedim. Peki ışık rengine göre fotosentez hızı ne olmuş oluyor? Bağımlı değişken olmuş oluyor. Yani bağımsız değişken sonucunda meydana gelen bir şey mi bu? Evet. Ben biraz önce tanımsal ifadede sana ne demiştim? Deneyde etkisi araştırılan değişken bağımsız değişken, bağımsız değişkene bağlı olarak değişene ise bağımlı değişken adını vermiştim değil mi? O zaman ışığın fotosentez hızına etkisi bağımlı değişken olmuş oluyor diye ifade etmiş olayım. Bir örnekle daha açıklamak istiyorum sana. Burada 3 tane bitkimiz var. Burada hepsinde de 100 mililitre su ve 30 santigrat derece sıcaklık var. Hepsinde bunlar sabit.
Kontrol grubumuzda tüm minerallerin olduğu toprak varken deney grubumuzun bir tanesinde demir içermeyen toprak varken diğerinde de magnezyum içermeyen toprak olduğunu görmüş oluyoruz. O zaman bu deneysel çalışmada tüm değerlerin sabit tutulduğu yer neresi? Kontrol grubunun olduğu yer. Magnezyumun olmadığı toprak ya da demirin olmadığı topraktaki bitki ise deney grubu olarak karşımıza çıkmış oluyor. O zaman burada mineral mi farklılık gösterdi sadece? Evet. O zaman burada mineral çeşidi bağımsız değişken diyebilir miyiz? Kesinlikle deriz. Peki mineral çeşidinin farklı olmasına bağlı olarak bitki gelişimi ise bağımlı değişken midir? Evet. Yani atıyorum, sallıyorum. Magnezyumun olmadığı toprakta biraz daha gelişme olduğunu, demirin olmadığı toprakta daha az gelişme olduğunu görebiliriz. Tamam mı? İşte bu bitki gelişimi ne olmuş oluyor? Bağımlı değişken olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Sorularda fazlaca karşımıza çıkıyor. İki örnekle sana ifade etmek istedim. Daha net olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bir örnekle sana bu bilimsel yöntem basamaklarını açıklamak istiyorum. İlk olarak sırasıyla biz ne yapıyorduk? Söyleyecek olursam gözlem yapıyorduk, veri topluyorduk, problem tespit ediyorduk. Bu probleme uygun olarak bir geçici çözüm yolu üretiyorduk. Yani bir hipotez kuruyorduk. Daha sonra tahmin yapıyorduk. Sonra kontrollü deneyler yapıyorduk. Kontrollü deneyimiz bizim hipotezimizi destekliyorsa yolumuza devam ediyorduk. Yani başka bilim insanları bunu test ediyordu. Deneylerle doğruluğunu onlar da anlamaya çalışıyordu. Daha sonra onlar da bizim gibi bir doğru sonuca ulaşırsa raporlama işlemini gerçekleştirip gerçek halini alıyordu. Ancak böyle olmadıysa, kontrollü deneylerimiz bizim hipotezimizi desteklemediyse tekrar bir hipotezi kurma aşamasına geri dönüyorduk. Bunu unutmayalım. Hadi gel şimdi örnekle sana ifade etmek istiyorum. Şimdi ben gözlem yapıyorum ve gözlemimi yapma sonucunda saksıdaki bitkiler çiçek açma döneminde olmasına rağmen çiçek açmıyor diye gözlem yapmış oluyorum. Daha sonra bitkilerin bulunduğu toprağın sert ve kuru olduğunu görüyorum. Bitkilerin bulunduğu ortamın da yeterli ışık almadığını görmüş oluyorum. Tamam, bunlar benim ne? Yaptığım gözlemler ve elde ettiğim veriler. Şimdi ben elde ettiğim bu verilere ve yaptığım gözlemlere göre bir problemi mi tespit edeceğim? Evet. Problemim benim neydi? Saksıdaki bitkinin çiçek açmamasıydı, değil mi? O zaman saksıdaki bitkilerin çiçek açmama nedeni nedir diye sorguluyorum. Daha sonra bu probleme uygun olarak geçici bir çözüm yolu elde etmiş olacağım. Yani hipotez kuracağım. Burada benim gözlemlerim neydi? Toprağın sert ve kuru olduğunu görmüştüm ve ortamda yeterli ışık olmadığını görmüştüm. Mesela bunlardan bir tanesini kullanarak ben bir hipotez kurabilirim. Saksıdaki bitkilerde yeterince su olmadığı için bitkiler çiçek açmıyor diyebilir miyim? Diyebilirim. Ya da bunun dışında ortamda ışık olmadığı için de bitki çiçek açmıyor diye bir hipotez de kurabilir miyim? Kurabilirim. Ama ilk olarak bunu kurmuşum. Sonra devam ediyorum. Buna uygun olarak tahmin yapacağım, değil mi? Eğer ile başlayacak, ise ile devam edecek, dır ile de bitmiş olacak mı? Evet.
Eğer bitkiler saksıda yeterince su olmadığı için çiçek açmıyorsa su verildiğinde çiçek açmalıdır mı demeliyim? Evet, yaptığım tahmin bu. Şimdi bu tahmini kontrollü deneylerle test edeceğim. Bitkiler kontrol ve deney grubu olmak üzere ikiye ayrılacak. Deney grubunda yeterli miktarda su bulunacak. Diğer tüm şartlar kontrol grubuyla aynı tutulmuş olacak ve buna bağlı olarak da biraz zaman geçtikten sonra kıyaslama yapılmış olacak. Tabii ki de biraz zaman geçmesini beklemem gerekiyor çünkü hemen su döktüğümüz zaman çiçek açma gibi bir durum olmuyor değil mi? Daha sonrasında ben bu kontrollü deneylerim sonucunda artık sonucuma bakacağım. Yani deney grubundaki bitkide çiçeklenmenin başladığını görüyorsam o zaman benim hipotezim doğru mu olmuş olacak? Evet. Çünkü ben ne demiştim? Saksıdaki bitkilerde yeterince su olmadığı için bitkiler çiçek açmıyor hipotezini kurmuştum. O zaman ben burada bitkide çiçeklenmenin başladığını görüyorsam o zaman hipotez doğrudur derim ve bunu başka insanların da test etmesini isterim. Onlar da benim gibi bir sonuca vardılarsa bunu raporlarım artık. Raporlamam sonucunda da bu hipotezimin gerçek halini almasını sağlarım. Ama diyelim ki ben bu kontrollü deney sonucuna baktığım zaman eğer benim bitkim hala çiçek açmıyorsa o zaman tutarlı bir sonucum olmadığı için tekrar ne yapmam gerekir? Hipotezi kurma aşamasına geri dönmem gerekir. Bu sefer ne yazabilirim oraya mesela? Saksıdaki bitkinin yeterince ışık almadığı için çiçeklenmediğini söyleyebilir miyim? Evet. Bu da başka bir hipotez mi olur? Evet. Anlaştık mı? Bu şekilde bu örneklemeyi de yaptıktan sonra bilimsel yöntem basamakları ile ilgili öğrenmemiz gereken her şeyi de öğrenmiş olduk. Şimdi böyle bir sayfaya geliyoruz. Burada birkaç bir şey söylemek istiyorum aslında. Bilim hayal kurmakla başlar diyorum burada ama sadece bilimi düşünmeyelim. Yani bizim istediğimiz, ulaşmak istediğimiz şeyler de ufak bir hayalle başlar değil mi? O nedenle burada hayal kurmaktan kesinlikle vazgeçmemenizi özellikle söylemek istiyorum. Ama tabii hayal kurarken ayaklarınız da yere sağlam bassın. Yani böyle uçar kaçar hayaller kurmayın ki daha sonra ona ulaşamadığımız zaman hayal kırıklığına uğramayalım diye. Burada şu özellikle belirtmek istiyorum ki hayal kurarken tamam hayalimizi kurduk ama o hayale ulaşmak için de çabalamamız gerekir değil mi? O nedenle her gün bir tuğla getirmen lazım. O tuğlaları üst üste koyarak bakmışsın hayalin inşa oluvermiş. O nedenle böyle durup durmayacağız. Yani yerimizde sabit bir şekilde kalmayacağız. Her gün bir şekilde hayalimize olan inancımızla ve vazgeçmeyişimizle hayalimize ulaşmış olacağız. Tamam mı? Umarım sen de hedeflediğin, hayalinde olan mesleğine ulaşırsın diyeyim ve hemen konu anlatımı bitireyim. Şimdi cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum ve doğru cevabı yorumlardan yazmanı istiyorum. Unutmadan ödevini de verecek olursam hem konu anlatımlı kitabımdan hem de soru bankası kitabımdan sana 14. günü ödev olarak vermek istiyorum. Aynı zamanda an itibariyle bu videodan sonra biz TYT'nin ikinci ünitesinde bitirmiş olduğumuz için soru bankası kitabımızdan hemen içindekiler kısmını açıyorsun ve içindekiler kısmını hemen ben de açayım. Açtığımız zaman ödev kısmına geliyorsun. İkinci ünitenin sonunda 14. günün olduğu yerde sayfa 70'te genel yeterlilik testlerini de görüyorsun. İşte onları da sana ödev olarak vermiş oluyorum ve çözmeni istiyorum. Bunun da kontrolünü 15. gün videosunda yapmış olacağım. Desteklerin benim için çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. Bu arada arkadaşlarına tavsiye edersen de ayrıca sevinirim. Video içerisinde aklına takılan, anlamadığın herhangi bir şey varsa onu da sormaktan çekinmiyorsun. Seni çok seviyorum, sana çok güveniyorum, yapabileceğine gönülden inanıyorum ve 15. günde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.
Betül Biyoloji, Betül Biyoloji.